Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. İran'ın başkenti Tahran'daki Evin hapishanesinde yangın çıktığı ve yerleşkeden silah sesleri geldiği belirtildi. İran'ın resmi ajansı İRNA'da yer alan habere göre Evin hapishanesinde adi suçluların bulunduğu bazı koğuşlarda tutukluların elbiselerini ateşe vermesi nedeniyle yangın çıktı. Tutuklularla gardiyanlar arasında çatışma ve arbede yaşandığı, daha sonra sona erdiği ifade edilirken yangın söndürme çalışmalarının devam ettiği cezaevinde kontrolün sağlandığı aktarıldı. Sosyal medyada siyasi tutuklularıyla öne çıkan hapishanedeki yangın görüntüleri yer alırken silah seslerinde duyulduğu görüntüler paylaşıldı. İran'ın başkenti Tahran'daki Evin hapishanesinde çıkan olaylarda en az 8 kişi yaralandı. Siyasi tutuklularıyla öne çıkan hapishanede elbise deposunun ateşe verildiği belirtilmiş. Sosyal medyada yangının yanı sıra silah ve patlama seslerinin yer aldığı görüntüler paylaşılmıştı. Hapishane çevresinde güvenlik tedbirlerinin arttırıldığı belirtiliyor. Hapishanede çıkan yangının ardından sosyal medyadan mahkumlara dönük olumsuz bir müdahalenin yaşanmasına engel olmak için hapishane çevresinin boş bırakılmaması çağrıları yapılması üzerine çevrede yaşayanlar ile başka bölgelerden gelenler sokakları doldurdu. Bazı göstericiler Evin hapishanesindeki yangını protesto etmek için hükümet reklamlarının yapıldığı billboardları ateşe verdi. Öte yandan sosyal medyada şehrin birçok bölgesinden güvenlik kuvvetlerinin hapishane bölgesine gönderildiği haberleri yer aldı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.